Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Way of Retribution devam ediyoruz. Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Play. Şunu oynayacağım. Oyun galiba hikayeli bir oyun. Yani yüksek ihtimal öyle. Tamam. Burada kalmıştık. Devam ettiriyor buradan, güzel. Bugün şu özel gücü kullanacağım. Abi vuramıyorum, dur. Şimdi dur. Şimdi alacağım ben onu. Tamamdır. Canımız birazcık ee, gelişsin. Orada biri var. Başka biri yok. Yanlış görmediysen tamam. E, vuramadım. Dur. Şu özel güç yenilersin, bu ara koşuyor he. Oğlum fazla can götürüyor bu. Geliyordu, ben orada değilim. Ne yapıyor bu? Tamam, güzel öldü. Baka girdiği gibi bir şeyler oldu ona ama. Kaslı bir şey olacak sonra. Kaslı oldu. Yok, bir şey olmayacak, biri var burada. Başka biri var mı? Yok. Sen biz bunu alırız. Öldü. Güzel.
Burada bir direkt adam. Burada var mı aynısı? Yok. Tamam biz bunu direkt aşağı atalım o zaman. Abi. Bir adam daha var oradadır. Ederim ben bunu. Vurdum da dur ha. Gece. Galiba bu aşağı düşen adam. Şu lan bu. Birazcık bug'lı oyunu ya. Tek canı bile yok lan bunun. Güzel öldü. De ben buradan yukarıya çıkmam gerekiyor. Bence burada başka yaratık da vardır. Vardır. Varmış evet. Ama ben bulaşmayayım ya şunlara. Bundan başka da çıkacaktır bence. Evet dediğim gibi. Buradan çıkış yok mu? Yok, buradan da yok. Tamam. Oğlum nerede yaratık var lan bu arada burada? Neyse şuradan gidelim bakayım ben bir. Yanından geçsek saldırır mı? Yok yok. Ne yapacak lan? Öyle uçtu. Canının çoğu gidecek. Bir kere daha vurdum mu? Dur dur. Dur bu fazla can götürüyor. Oo dur bu sıkıntı. Ölsene. Adam beni öldürdü lan. Dur bir saniye. Herkesin başladığı yere geldim de burada bir sürü adam var. Hatta bura bayağı kalabalık lan. Yok burada savaşamıyorum birbirine de. Bura bayağı dolu ama ha. Harbi bayağı dolu dolmuş burası. Buradan çıkış çıkış var mı? Buradan mı? Aynen öyle. Gelen giden de yoktu bu. Buradan galiba direkt no, tekrar normal yere mi? Tamam. Ee abicim biz nereye gideceğiz o zaman? Information İleri de olmuyor. Şöyle gidelim bakayım o zaman. Ne, belki bir yer çıkar. Burada ne yapacağız bilmiyorum bu arada ya. Tekrar. Ee, burada kaç insan vardır bakayım mı? Yani gelince görürüz. Geldik abi. Geldik de hiç kimse yok burada ya. Bomboş. Biz abi şuradan aşağı düştük değil mi? Evet. Evet, burası orası. Tamam, ben buradan devam edeyim o zaman. Gelmedi mi? Bakayım bir arkadan. Yok, gelmiyor. Yok yok, gelmiyor. Niye gelsin? Tamam, biz buradan başladık abi. Buranın bir aşağı katı var. Ben buralara gitmek istemiyorum. Burada ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. En aşağı gittiğinden düşünüyorum bir de. Neyse. Burada da yaratık var, evet. Ee, bakayım bir etrafa. Tamam ya, bununla savaşırız. Yok başka biri burada. Bir kere daha vurdum mu? Dur. Gel. Hadi oğlum öl ya. Tamam, güzel öldü. E abi bura bir yere gitmiyor. Aşağı inmeyiz diye tahmin ediyorum. Galiba biz ters yönden gidiyormuşuz ya bu arada o zaman. Yok lan, buraya başka biri geldi. Oraya gidecek yok ki oğlum. Nereye gidiyor? Neyse gideyim peşinden gideyim, belki bir bildiği vardır.
Diyorum peşinden ama. Umarım doğru, doğru yönlendiriyordur. Karakter yoldu. Ya lan gidip gidip yeri ya. E ne yapacağız şimdi biz? Kaldık burada abi. Bir yardım edeyim yani. Gidiyorlar ama. Şu kaldı. Tamam, bu da öldü. Nereye gidiyor? Bir yere çıkmıyor bunun gittiği yerler ya. Bak şurası merdiven galiba. Evet. Bir şey mi var dur. Gidiyorlar. Aynı tepeye kadar gideceğim abi ben. Geldik. Bir şey yok burada ama. Onur. Nasıl biliyoruz abi oyunda? Bekle. Demiyorum. Sandık var. Ha dur. Güzel. Adam aşağı mı atladı lan? Galiba aşağı atladı. Dur burada. Herhangi bir, bir yere gidiliyor mu ona bakayım buradan. Ee, var mı? Bir yere gidiyor mu? Yok. Buraya çıkmanın bir yolu yokmuş ki oğlum. Buranın dağ tepesi var ama. Şimdi nasıl çıkacağız oralara onu düşünüyorum. Hmm. Dönesin bir yerlere.
Buradan da bir yer yok. Oğlum dur, düşeceğiz. Şurada bir yer var da galiba onun olduğu yer. Yo ya, yok burada ya. Ama şurası düşündürdü beni, yok ama gitmeyeceğim ben. Ee, nasıl bir şey yapabileceğiz düşünüyorum birazcık da ama. Yok gibi bir şey abi burada. O gidiyor lan bu. Nereye gidiyor? Ya başka biri lan. O mu? Başka biri gibi duruyor. Yok o şey. Yaratık tamam. Biz tekrar buraya gitmiyoruz değil mi abi? Sanki aynı yer, evet aynı yer burası. Burası aynı yer abi. Abi ben şuraya deneyeceğim bir ya. Denemekten zarar gelmez bence. Şuraya bir atlayacağım. Dur. Nerede burası? Bir aşağı. Atladım abi, burada hiçbir şey yok. Çıkılmıyor. Ee, ne yapacağız? Ha, çıktım tamam. Öldüm. Net öldüm. Oha, hala hayattayım. Neredeyim lan ben? Oğlum öyle bir yerdeyiz ki lan. Oyun yapımcısı bunu unutmuştur oğlum. Ben neredeyim? Oyun yapımcısının bile bilmediği bir yerdeyim abi şu an. Bence yani biliyordur da. Böyle kesin diyorum, o kadar aşağıda ki bura. Yere çıkamayacağız şimdi. Daha aşağısı var ya bir de. İnelim abi. Yukarıdan. Direkt geldik abi buraya. Nereye gelsek tekrar aynı yere gelmek istemiyorum ya. Oyun, ben bu oyunu aslında çok beğenmedim. Devam etmeyeceğim. Çok beğenmedim. Ben bu oyunu devam etmeyeceğim ya galiba. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay.